Kaç yaşındasın sen?
17.
Maksat evimize bir ekmek götürek. Millete muhtaç olmayak. O yüzden geliyoruz.
İnşaata gidiyoruz. Ne iş olursa ona gidiyoruz.
Bura bizim ekmek kapımız.
Diyor ekmek verim, su verim, tamam diyor. Gel çalış diyor.
Siz ne kadar diyorsunuz abi?
Ya 150'den aşağı yevmiye yok. Yani haksızlık yani. İnsanlar böyle bizi eziyor. İnsanlar böyle bizi eziyor.
Sırtına çimento yüklüyorlar, kum yüklüyorlar, bilmem ne yüklüyorlar. 5. katta, 6. kat, 10. kata merdivenlerden çıkıyorsun. Emeğini korur mu şimdi seni? Korumaz.
Bura bizim ekmek kapımız. Gelmesek aç kalırız, mecbur geliyoruz. Haftada bir iki gün işe gidersek 100 lira, 200 lira neyse onunla geçinmeye çalışıyoruz.
Kaç yaşındasınız abi?
Ben mi? 63 yaşındayım ben. Eşeğe indir, eşeğe bindir işte taş işi, toprak işi, ne olacak ki buradaki işi? Masa başı iş verecek halleri yok ki bize. Bir çay olmuş 2 milyon, bir simit olmuş 2 milyon, 4 milyon.
Saat 7'de geliyoruz. Arada bir iş çıkıyor. Salgın çıktığından beri ne iş var ne güç var abla.
Kaç yaşındasın sen?
17. Ev taşıma işi, moloz işi, ne iş çıkarsa işte.
Gidiyor da adam sigorta yapmıyor. Öğleden yemiyor. Gündelik 150, 130, 120 alıyor eve gidiyor. Bir de 5 kiloluk bir yağ alıyor 150, 57 milyon. Bir torba un 150 milyon. Neyin alacak bu ev geçim olacak? Neyin ne yapacak?
Paranızı alamadığınız oldu mu hiç?
Çok. Çok. Aha geliyorum diyor adam çalışıyor akşam saat 5'te geleceğim diyor. Gidiyor para, para da yok işte yok. Hadi çantan al düş yola. Arkadaş 150 veriyor mu? Pekala 90 liraya götürüyor mu? Yok. Bak gördün mü vermiyor adam.
Şimdi saat 9'dan 3'e kadar çalışmaya 150 hak mı sizce?
250 yemiyor.
Hak mı? Usta çalışırken 140'a, işçiye 150 verilir mi?
Ben sana bir torba una çalışacağım. Söz bir torba una çalışacağım. Var mısın? Bir torba un al gidiyorum.